Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane kitap Bilgi Sarmal Geometri Soru Bankası'nda arkadaşlar oryantasyon testleriyle devam ediyoruz. Birinci bölümün tabii ki sayfa 15-16'dayız. Hemen birinci sorumuzda başlayalım. Yine sorumuzda bize paralellikler verilmiş, diklik verilmiş. ABC açısının ölçüsü 105 derece, BCD açısının ölçüsü 80 derece, EFG'nin ölçüsü 110 derece, alfayı bana sormuş. Arkadaşlar hep söyledik, doğruda açı konusunda sivri ucun olduğu yerden tabii ki ne yapıyorsun? Diğer doğrulara paralel olacak şekilde yardımcı doğrularını çiziyorsun. Geldim hemen çizdim. Peki canlarım, kural 1, ben buradaki açıya A dersem hemen şunlar birbirine paralel olduğu için bu iki açının toplamı kaç derece olmak zorundaydı? Tabii ki 180. A ile 105'in toplamı kaç geldi? 180 geldi. Buradan A'nın 75 derece olduğunu ne yaptın? Tabii ki buldun. Hemen geldim buraya 75 yazdım. Şimdi devamında yine aynı mantıkla ben buradaki açıya B dersem bu ikisinin toplamı 180 olacağı için B ile 110 derecenin toplamı 180 derece gelecek. B buradan kaç çıktı? 70 derece geldi. Hemen geldim buraya 70 derece yazdım. Şimdi buradaki özel durumu sizin için hemen buraya çizmek istiyorum. Bakın şöyle bir durum var aslında. Geldik canlarım, şu durumla karşılaştık, tamam mı? Güzel insanlar, şurada bir 90 derecem var. 75 80 daha kaç yaptı? Tabii ki 155 derece yaptı. Geldim buraya da onu yazdım. 70 ile buradaki alfanın toplamı 70 artı alfa var. Kural şuydu arkadaşlar, bakın buradaki ifadede bir kalem ucu var. Bakın kalem ucu, onu da gösterelim size. Şöyle bir kalem ucunu gördünüz mü? Anlaştık mı? Biz burada bu 3 açının toplamının 360 olduğunu biliyoruz. Ya da şuraya 1 dersem, buraya 2 dersem, buraya 3 dersem buradaki en son sayının 1 eksiği ile 180'in çarpımı buradaki açıların toplamına eşitti. Yani 360'a eşitti. O zaman 155, 90 daha geldin şuraya yazdın, 155'in var. Sonra 90'ın var. Bir de güzel insanlar tabii ki 70 artı alfam var. Burası kaç olacakmış? 360 gelecekmiş. Canlarım 90 70 tane yaptı, 160 yaptı. 155 ile toplarsam burası tabii ki 315 derece yapacak. Alfa ile toplandığı zaman da 360 olacaksa alfa buradan kaç geldi? Tabii ki 45 derece çıktı güzel insanlar. Doğru cevap A şıkkı. Geçtik ikinci sorumuza. Soruya baktığımız zaman yine bize paralellikler verilmiş. Açıların ölçüleri zaten soru üstünde yerleştirilmiş arkadaşlar.
X'i sormuş. Canlarım yapacağımız hamlemiz çok bariz belli. Şurada D'den geçecek şekilde bir tane yardımcı doğrumu çizeceğim. Hemen geleceğim. Sonra ne yapacağız? Bu paralellikleri kullanmaya tabii ki çalışacağız. Birincisi ilk paralellik burada bakın arkadaşlar. Şuradaki paralelliği gördünüz mü? Evet gördük. Bu açıyla şuradaki açının toplamı 180 olmak zorundaydı. O zaman 180'e tamamlayan değer kaçtır? Tabii ki burası 130 geldi mi? Geldi. Tamam, bu cepte. Şimdi canlarım dikkat edin. Hemen C'nin olduğu yerden ne yapacağım? Yine bir yardımcı doğrumu çizeceğim. Bunun özelliği yine paralelliği kullanacağız tabii ki. Şuradaki açı kaç derece geldi? 40 derece geldi mi? Geldi. Çünkü 180'e tamamladı burayı. O zaman Z'den dolayı, hangi Z'den dolayı? Bak şuradaki Z'den dolayı bu 40'ı geldim ben buraya aldım mı? Evet geldik aldık. Dikkat, şurada yine benim bir Z kuralım var. Siz de gördünüz onu. Şuradaki Z kuralı. O 40'ı aldım buraya getirdim mi? Evet getirdim. O zaman doğru açıdan dolayı bunların toplamı 180 olacak. X artı 80 derece dediğin ifade 180 ise güzel insanlar, tabii ki X buradan kaç geldi? 100 derece geldi. Doğru cevap D şıkkı oldu. Geçtik bir sonraki sorumuz 3. soruya. Mehmet elindeki açı ölçerler yardımıyla aşağıda verilen düzlemsel şekildeki bazı açıların ölçülerini hatasız olarak ölçmüştür. Burada paralellik sembolünü vermiş. 3 numaralı açı ölçerde soru işareti yerine gelmesi gereken ifade aşağıdakilerden hangisidir? Canlarım buradaki ifadeye baktın. Şurası 100 derece, şurası 70 derece. Bunu hatasız ölçmüşse 100 ile 70 arasındaki açı kaçtır? 30'dur. Geldim hemen buraya 30 derecemi yerleştirdim güzel insan. Geldik buraya baktık. Şurası 40 derece, burası 140 derece. O zaman şuradaki açı 100 derecedir. Hemen geldim onu buraya yazdım mı? Yazdım. Şimdi devamında şöyle bir yol izlemek istiyorum. E'den gelen şu ifadeyi bir uzatalım. Geldik hemen neyi dikkatimizi çekti? Burada aslında bir M harfi oluştu yine. Dikkat ettiniz mi? Bakın şurası 30 arkadaşlar. Şurası 100. Geldim hemen buraya yazdım. Burayı bilmiyorum. Burası da A olsun güzel insanlar. O zaman sol tarafa bakanların toplamı sağ tarafa bakanların toplamına eşitse A artı 30 dediğin ifade 100 ise A buradan kaç geldi? 70 derece geldi. Peki hocam A neresi? A dediğin yer aslında senin şuradaki ifadenin tamamı. Burası kaç çıktı güzel insanlar? 70. O zaman bunu 180'e tamamlayan şu açı kaç derece geldi? Tabii ki 110 derece geldi mi? Geldi. Sen aradaki açının 110 olduğunu biliyorsun. O zaman soru işaretini bulmak istiyorsan tabii ki 25'e 110 ekleyerek bulacağız. Soru işareti dediğin ifade 25 derece artı 110 dereceden kaç geldi? 135 derece geldi. Cevap Erzurum çıktı.
Geçtik dördüncü sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Yine soruda paralellik verilmiş. 100 derece soru üstünde var. 60 derece soru üstünde var. Alfa beta ne yapmış? Yerleştirilmiş. Alfa artı beta toplamı kaç derecedir diye bana sorulmuş. Hemen geldim. D'den yardımcı doğrumu yine çizdim. Peki güzel insanlar, burada dikkat etmen gereken ilk yer Z kuralını gördünüz mü? Evet gördük hocam. O zaman bu 60'ı hop geldim buraya taşıdım. Peki canlarım şuraya 60 dereceye yazdık mı? Yazdık. Peki dikkatini şu çekti mi yine? Bak burada şöyle bir şey çıktı yine. Geldim bu var. Şöyle aşağı indim. Şöyle devam ettim. Sonra bu şekilde devam ettik. Yine kalem ucu var. Bakın biz buna kalem ucu diyoruz. Şuradaki açı beta. Şuradaki açı 100 derece. Geldin şuradaki açıyı da alfa artı 60 derece buldun mu buldun. Dikkat! Şuradaki açıların toplamı 360 olmak zorunda. Sebebi 1, 2, 3 olarak adlandırırsan geldin 2'nin olduğu yerden bir tane yardımcı doğru çizersen şunların toplamı 180, bunların toplamı 180 ise 360 olduğunu görürsün. O zaman alfa artı beta artı 60 artı 100 dediğin ifade 360 olacak. Buradan alfa ile beta'nın toplamı tabii ki 200 derece geldi. Cevap C şıkkı güzel insanlar. Geçtik 5. sorumuza. Çıkmış bir sınav sorusu olduğu için ÖSYM'nin telif haklarından dolayı bu soruyu çözemiyoruz arkadaşlar. Geçtik 6. sorumuza, hemen sorumuza bakalım. Burada D1 D2'ye paralelmiş. Burada yine açıortayların verilmiş, soru üstünde zaten gösterilmiş. 50 derece 60 derece yazılmış. Alfa kaç derecedir diye bana sorulmuş. Geldim hemen açıortayla başladım. Ben buraya A yazdım, buraya A yazdım. Buraya geldim B yazdım, buraya geldim B yazdım. Şimdi aslında biz buradaki alfa açısını A ve B türünden yazmaya çalışacağız. Peki nasıl yapacağız o işi? Bakın şurada bir M özelliği var, tamam mı? Gördünüz mü bunu? Buradaki M'nin özelliği neydi? Burada sağ tarafa bakan açıların toplamı, yani A artı B dediğin ifade senin alfa dediğin değere eşit miydi? Eşitti. Şimdi geldim hemen sizinle birlikte bu sefer şunu yapacağım. Bakın iyi izleyin. Zikzak dediğimiz bir kural vardı. Bakın şöyle gördünüz mü? Burada zikzak kuralında sol tarafa bakanların toplamı sağ tarafa bakanların toplamına neydi? Eşit olmak zorundaydı. O zaman burası 2B ise şuraya ne kaldı? 180 eksi 2B kaldı mı? Kaldı. Şimdi sol tarafa bu bakıyor. Sol tarafa bu bakıyor. Sağ tarafa dikkat edin, bakın boyuyorum. Biri burası 2A bakıyor. Bir de sağ tarafa 60 bakıyor. O zaman 2A ile 60'ın toplamı canlarım tabii ki şuradaki 50 ile 180 eksi 2B'nin toplamına eşit. Hemen 2B'yi buraya attım. 60'ı da buraya attım. O zaman 2A Artı 2B eşittir. Burası ne oldu güzel insanlar? Tabii ki 170 geldi. A ile B'nin toplamı buradan 85 çıktı. Peki zaten bana da zaten onu sormuştu. Alfa yani A artı B 85 derece geldi mi? Geldi. Cevap Erzurum güzel insanlar. Geçtik 7. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. O noktasından gönderilen bir lazer ışını birbirine paralel olacak biçimde yerleştirilen düzlem aynaların A ve B noktalarından yansıdıktan sonra C noktasına ulaşıyor. KAL doğrusaldır. MBN doğrusaldır. Buna göre ABC açısının ölçüsü ile OAK ölçüsünün açılarının toplamı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar burada zaten yazmış. Düzlem aynaya gönderilen ışının geliş açısı ile yansıma açısının ölçüleri birbirine eşittir. Bu ne demek istiyor? Hemen gelin bir tane düzlem ayna çizelim. Geldim şöyle bir düzlem ayna çizdim. Ve buna ışın gönderiyorum şu an. Bakın ne yaptık? Işını gönderdik. Geldiği gibi geri döndü. Yani şöyle buradaki açının ölçüsüyle buradaki açının ölçüsü aynı. O zaman ben buradaki açıya A dersem burası da A olmak zorunda mı? Tabii ki zorunda. Geldim buraya ben B dersem burası da yine B olmak zorunda mı? Zorunda. Peki güzel insanlar dikkatinizi çekti mi? Burada yine paralellikten dolayı sen bu 50'yi ne yapacaksın? Buraya taşıyacaksın. Geldim hemen 50'yi taşıdım. O zaman A dediğin ifade B dediğin ifadeye eşit çıktı. Çünkü 2B 50, 2A 50. O zaman 2A artı 50 eşittir 180 ise A buradan kaç geldi? 65 geldi güzel insan. Peki A, B, C, A, B, C onun 50 olduğunu biliyorsun. O, A, K hemen onu da bakalım. O, A, K o da zaten A'yı eşit. A da 65 çıktı. Bunların toplamı kaç yapar? 115 yani A şıkkı gelir. Geçtik 8. ve bizim son sorumuza. Düzlemsel şekilde buradaki paralellikler bize verilmiş arkadaşlar. Şekilde verilen açı ölçülerine göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğru değildir? Canlarım ne yaptık? Hemen paralelleri gösterdik. BA kime paralel? DF'ye geldim. Buraya yerleştirdim. Sonra BC kime paralel? EL'ye. Hemen seninle birlikte şöyle BC'yi uzatarak çiziyorum. Amaç niye? İlerleyen yerlerde kullanacağım. EL'ye paralelmiş. Geldim EL'yi de şöyle çizdim arkadaşlar. Geldik şöyle çizdik, tamam mı? Ve lütfen şunu da yaparsak sanki daha güzel olacak. Şurayı da bir uzatalım arkadaşlar. Çünkü M harfleri olsun. Devamında buradaki C de EK'ya paralel. Geldik rengimizi bu sefer ne yapalım? Yeşil mi yapalım? Evet, yeşil yapalım. CD şurası canlarım. Geldik CD'den paralelimizi çizdik. Kime? EK'ya. Hemen geldik. Onu da burada yerleştirdik. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım. Birincisi AF'ye eşit mi değil mi?
Ben bu F'yi ne yaptım arkadaşlar? Bakın şuradaki şu paralellikten dolayı, bak şunla şunun paralelliğinden dolayı F'yi buraya taşıdım mı? Evet, geldim taşıdım. Geldim buraya F yazdım. Şimdi mavilerin paralelliğinden dolayı buradaki F A'ya ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Birinci ifade doğru. Geldik buraya arkadaşlar. O zaman F neye eşitmiş? A'ya eşitmiş. Bunu geldik yazdık. Burada D açısıyla F'nin toplamı B'ye eşitmiş. B nerede? B burada. Geldim. A ile C'nin toplamı normalde bak A ile C'nin toplamı nereden geliyor? M kuralından geliyor. Bakın A ile C'nin toplamı B'ye eşit. Hemen geldim buraya B yazdım. Peki A yerine F yazarsak ona eşit ya. C'nin eşiti de geldim bak burada gösteriyorum. Bak C kime eşit? D'ye eşit Z'den dolayı. C yerine de D yazarsan F ile D'nin toplamı ne oldu? B'ye eşit oldu. Ben C'nin de D'ye eşit olduğunu buldum. Buna da tik attım. Şimdi A, D, E'nin toplamı 180. Bakalım arkadaşlar. Normalde şurada D artı E artı F'nin toplamı 180. Nerede hocam o? Gösteriyorum. Bak şurası 180 güzel insanlar. Peki D var, E var. Buradaki A yerine hemen geldin F yazmışsın ya. Eski haline geri getir. O zaman D artı E artı A dediğin ifade 180 oldu mu? Evet oldu. Demek ki bu da doğru. Şimdi A ile C'nin toplamı E'ye mi eşit? Bakalım A ile C'nin toplamı normalde B'ye eşit. Peki B E'ye eşit mi değil mi? Sen burada B ile E hakkında bir bilgiye sahip değilsin ki. O yüzden bu ifade her zaman doğru değildir. Peki A artı C artı E 180 mi? Hemen bakalım. Güzel insanlar, ben burada şu an D'nin, E'nin, F'nin toplamının 180 olduğunu biliyorum. D artı E artı F'nin 180 olduğunu biliyorum. Peki D kime eşitti? C'ye. Geldim buraya C yazdın. E yerine zaten E'yi yazdık. F yerine A yazabiliyor muyum? Evet yazabiliyorum. Çünkü yukarıda zaten F'nin A'ya eşit olduğunu biliyorduk. O zaman C, E, A'nın toplamı da 180. Bu da doğru. Cevabımız D şıkkı geldi. Böylelikle testimiz bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Canlarım, seviliyorsunuz.